Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir gün, yeni bir X ve yeni bir vlog diyeceğim. Çünkü bugünkü yanımızda bir şahıs var. Aha bak gördüğünüz gibi. Kameraya bak oğlum. Bak şurada şurada lan şurada.
Bekliyorum.
Heh.
<laughs>
Gördüğünüz gibi Hasan diye bir şahıs var yanımızda. Arkadaşlar bugünkü videomuzda size kendimden ve e, arkadaşlarım sınıfımdan bahsedeceğim. E, böyle bir video çekmeyi planlıyordum. Bu arada hala fakir olduğum için, fakir demeyelim, internete para vermeyi sevmediğim için e, Bandicam kullanıyorum ve satın almadım.
Dur.
on dakikada bir videoyu kesiyor ve tekrar kayıta basmam gerekiyor. O yüzden her on dakikada bir, zaten bu videoyu on beş dakika yapmayı planlıyorum. Her on dakikada bir e, bu videoyu kesiyorum yani. Anladığınız gibi birleştirmem gerekiyor. on beş dakikalıktan da bir şey olmaz. Neyse, bu konuyu size daha önce açıklamıştım. Ve ilk videomdan sonra amatör kanal olduğumu anlamışsınızdır. Deneme yanılma yapacağız. Öyle öyle öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, bugün yanımızda şu gördüğünüz şahıs Hasan denen. Dur lan, ekran parlıyor. Şöyle gel. Gel lan gel lan.
Tamam. Koltuk dar.
<laughs> Hasan. İşte arkadaşlar. Şimdi e, bugün ne yapalım Hasan?
Zula oynayak.
İyi de Zula reklam vermeyelim bu arada. İyi de o şey olmaz mı? Montant Warband da çekebiliriz. Lan biz oyun, oyuna girdik direkt lan. <laughs> Gül abi bugün vlog olacaktı.
E,
Dur soru cevap yapalım.
e, canlı yayındayız da soru cevap yapalım.
Şimdi ya soru cevap da değil. Direkt kendimi ve ailemi anlatayım. Arkadaşlar benim ismim gerçekten hxlord değil. Ve olduğunu sanmıyorsunuz emin. Benim ismim Harun. E, soyadım Doğan. E, yedi E sınıfındayım. Kahramanmaraş'ta yaşıyorum. Ökkaş Gümüşer Ortaokul'da Ortaokul'da okuyorum. Şu gördüğünüz arkadaki şahıs da benim sıra arkadaşım bulunmakta. Aha şu. Evet arkadaşlar. Bu boktan videomu geldiğiniz, geldiğiniz için gerçekten size teşekkür ederim. Boktan diyorum çünkü gerçekten kaliteli video çekmeyi hala öğrenemedim. Olmuyor ya, zorlamaya gerek yok. Neyse. Şimdi bugün size kendimi tanıtacağım.
Sanırım elime diken battı.
Ha?
Sanırım elime diken battı. Neyse şu anda bunu söylememin sırası değildi.
Evin içinde, evin içinde dikenli nasıl oluyorsun?
Ne bileyim bugün e, bugün de e, evden çıkarken de vardı bu.
Evet arkadaşlar. Ee, bir dakika size bir sürpriz alsam pencereleri falan kapat.
Şu lanet videoyu durdurun.
<laughs> Arkadaşlar şu anda siz akıcı bir şekilde izliyorsunuz ama ben böyle yaptıktan bir saniye sonra geliyor görüntü. Hasikome.
Gel.
Bu videonun durdurma tuşu. Heh, bekleyin. Ya hatta beklemeyin.
Durdurmasaydım. Çık bakalım. Videomu bastı şerefsiz. Gel lan buraya.
Hasikome. Ama
Gel gel. Dilo Dilo. Fıstığım. Gel.
bana konacak, bekle.
<laughs> Kesin.
Allah belanı.
Gel Dilo. Gel.
Arkadaşlar şu anda beni böyle yapıyor görüyorsunuz ama size görüntü bir saniye sonra geliyor.
Gel.
Yani bunun ekran şey çekicisi de iyi değil.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şunu kafama sıçmadan bir gösterebilseydim size de.
Ama bekle, ben onu ben benim yapmadım. Böyle
Gel fıstığım gel.
Allah belanı. Ah, tamam. Evet. Şu tırı eline alsam diyorum.
Evet arkadaşlar.
Allah belanı.
Lan senin bir video çektim ya lan, tutsana şunu.
Tamam lan on dakika doluyor. Ben Zula'ya giriş yapıyorum.
Yok lan dur. Sen de Zula'yla öldün ha. Ah. Çık hele. Çık oradan.
Oğlum bizim bilgisayar bozuk. As.
Çık.
İnşaat mı kullanıyor? Ha yok.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sonunda. Arkadaşlar. Bak elimle yakalarım bak kaşınma.
Ebesini duvara çarptım.
Gel. Ağzıma da kanadı vurmaya neydi? Mecburen şunu kaldıracağım artık, başka türlü gelmiyor. Evet arkadaşlar bu
Allah <laughs> Allah.
bu sırtında gördüğünüz kuş
Ünlü olmayı pek sevmiyor.
benim kuşum, yani kuşum derken adı Dilo. Birçok videomuzda yanımızda olacak. Ee, yani şöyle diyelim, benim sevdiğim bir kuş yani. Beslediğim. <laughs> Bu arada hoparlörün en son ses seviyesinde tüm dediklerim veya fısıldadıklarım anlaşılıyor.
Test edelim.
<laughs>
Lan. <laughs>
Dediğim gibi hoparlörüme gü- Aa, hoparlör diyorum, mikrofonuma güvenirim. Evet arkadaşlar şimdiden beş dakikamız olmuş. Ee, bu on dakikayı tamamlamayı düşünüyordum ama kısa kesmek zorundayım mecburen şu arka yanımdaki.
Kısa kes.
Ne desem bilmiyorum bunu hakikaten. İşte o yüzden arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Size kendimi tanıtmış oldum. Ayrıca hayatımdan bahsetmiş oldum. Bu arada e, beni gelip görmek isteyenleriniz varsa Kahramanmaraş'ta Boğaziçi'nde Filiz Apartmanı'nda oturuyorum. E, siz zaten gelirseniz orada mavi bir apartman var. Yüzbaşı olan değil, diğeri olan.
Ona
Tamam kanka, evi şimdi F B I'ler basacak ayağının ya.
<laughs> İşte oraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Böyle güzel, çok fazla küfür etmeyen lay lay lom bir kanalız. Şimdilik videolarımız bu kadarcık ama gelecekte mesela sekizinci sınıf diyorum. Lisede çok daha güzel videolarımız olacak veya yaz tatilinde çok video atabileceğim.
Bu arada biz yedinci sınıfız.
Aynen yedinci sınıfız. Ee, evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Şu tırıyı da bir döveyim de. Haydi güle güle. Lan dur, videoyu kapatacağım.
Lan durun. Ben kap.